Arkadaşlar günaydın. Günaydın yani. Şimdi ben Osman Bey'deyim. Çünkü niye? Bugün pazartesi, İspanyolca vizem var. Sonrası çok karışık. Zamanı gelince konuşuruz. <laughs> Havanın güzelliği. Gerçekten çıldıracağım.
Çok sevdim.
Arkadaşlar tahmin edin İspanyolca sınavımız nasıl geçti?
Doğa saçına ne oldu?
<laughs>
Doğa saçının rengini ne zaman değiştirdin?
Abi cidden.
Gerçekten Doraksi gibisin. <laughs> Abi bizi döndürsene.
Bir dakika. İspanyolca sınavımız çok iyi geçti. O yüzden çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Yani bu kız sayesinde gerçekten. Beni o kadar güzel çalıştırdı ki.
Con mucho gusto. Hiç çalıştırmadım.
Kopya çektim diyemiyorum ki YouTube'da şey olmasın.
<laughs> Evet, con mucho gusto.
Yıllar sonra bulup diplomam iptal edilmesin diye.
Sí, sí. Claro que.
Sonra geldik Maçka Parkı'na. Hıdrellez diye şey varmış, pamuk şeker. Ve boba tea içiyorduk.
Wish time.
Ve ben 102 yıl sonra boba tea de içtim. Yani 23 Nisan'mış ve ben çocukmuşum gibi bir gün.
Gerçekten bu arada 23 Nisan.
Değil mi? Çok tatlı.
Abi dentistlik çok iyi bu arada. Çok eğlenceliydi. Abi görünüyor mu?
Sen yani earn ediyorsun paranı.
Evet. Evet, hayattaki gibi. Ve hani ama yaparken de para veriyor. Bitmiyor. Çünkü yapıyorlar.
Arkadaşlar yogadan döndüm ve yani çok iyi bir yoga dersiydi, size anlatamam. Her seviyeydi. Aşırı zordu bence. <laughs> Aşırı aşırı zordu. Aşırı zor değildi. Yani çok şey hissettim. Bu zamana kadar gittiğim yogaların ekmeğini bugün aldım gibi hissettim. Yani bilmiyorum. O bugüne kadar gittiğim bütün yogalar beni bu derse hazırlamış gibi hissettim. Anladınız mı? Böyle vücudumun mobilitesi inanılmaz yüksekti. Yani sürekli Chaturanga'dan Uttitasana'yı geç, Chaturanga'dan plank'e, Chaturanga'dan plank'e falan çok iyiydi yani. Bunu yapabilmek bence inanılmazdı. Sonra bugün Hıdrellez, o yüzden 41 çeşit ot topladım ve hatırlarsanız New York'ta da toplamıştım geçen sene ve 26'ya kadar gelebilmiştim sadece. Cennet vatanımız Türkiye sayesinde bu sefer 41'e geldim. Şöyle size de göstermek isterim 41 çeşit otumu. Hiç 41 gibi gözükmüyor. Ama gerçekten çok özenle saydım. Hatta çok özenle saydım. Unutmamak için içinden sürekli böyleyim. 18, 18, 18. Sonra mesela 19, 19, 19, 19 <laughs> diye diye aklımda tuttum kaçırmamak için. Neyse şimdi elimi yüzümü yıkayacağım ve kitap okuyacağım ve günü böyle kapatacağız. Verimli bir İspanyolca sınavı, verimli bir yoga dersi, verimli bir ot toplama arayışı. Yani muah. Muah, muah. Günaydın, günaydın. Şimdi bu tam olarak böyle mi yapılıyor emin değilim. Ama ben bunları bahçeye atmaya uygun gördüm. Yani serpmeyi. Şimdi hep beraber bunu yapacağız.
Hiç estetik olmadığına eminim. Neyse hadi bakalım. Huzurlu, bereketli, sağlıklı bir bahar, haklı, hukuklu, adaletli bir bahar diliyorum hepimize. Şimdi okula gidiyoruz. Bu sabah 7.30'da evden çıkıyorum çünkü yapmam gereken aşırı fazla iş var. Bu dönem hiç bunu yapmamıştım. Ama öyle bir göt sıkıştı yani dostlar, anlayın. <laughs> Eylem trafiği de çok yoğun. Valla nereye yetişeceğimi bilmiyorum. Sabahtan dersten önce gidip bir şeyler yapacağım. O ödev yetiştiği kadar yetişecek artık bakalım. Sonra öğlen de Ayazağa'ya.
Aynen. Ben de ondan. Melisa siyah gelen var mı? Doğru gerçi bunu konuştuk. Karıştırmıştım.
Şimdi okuldaki işlerimi bitirdim ve kampüse geldim.
ÖGB'yi kullanarak anayasal protesto hakkımızı gerek yasaklamalarla, gerek barikatlarla, gerek şiddetle elimizden almaya çalışıyor.
Hiçbir zaman beverage insanı olmadım. Hatta Amerika'dayken şaşırıyordum böyle metroda işte kız bir anda çıkarıp kola içiyor, sonra çantasına geri koyuyor falan. Bugün beverage girl oldum. Çünkü gerçekten hava inanılmaz sıcak, inanılmaz sıcak. Yani buna hiç hazırlıklı değildim. Ve anca böyle hydrated kalabiliyorum. <laughs> Dostlar, not to be a plant or anything but sunlight kinda slaps yani şu an <laughs> gerçekten biraz enerji toplamak için güneşe yattım. Çünkü aşırı yorgunum ve alerjim biraz geçti. O kadar kötü değil. Ama yani asla ve asla Taksim'e gidecek enerjiyi bulamıyorum. Ama aslında gitmeyecektim bu arada. Planım yoktu. Bugün planım alışveriş yapmaktı. Çünkü filtre kahve filtresi ve güneş kremi almam lazım. Böyle çok önemli bir alışveriş listem var. Ama ne bileyim içim rahat etmedi yani. O yüzden dedim ki bir Taksim'e gideyim. Bir yoldaşlarımızı analım. O yüzden birazdan çıkacağım. Sonra belki vakit kalırsa yine bir AVM'ye giderim. Bilmiyorum. Canım alışveriş yapmak istiyor. Şimdi biraz güneşte <laughs> biraz bir enerji depoluyorum. Oh.
Şimdi eve dönüyorum çünkü aşırı yoruldum. Belki yol üzerinde böyle metro istasyonundaki bir AVM'ye uğrayabilirim. Biraz o alışverişim için. Ama yani alerjim çok tuttu. Aşırı yorgunum. Nefes alamıyorum. Dostlar şimdi şu minik market alışverişini yaptım ve bir saat kala girdim Cevahir'e ve hani o kadar stresliydi ki böyle dedim ki yani bütün çalışanlar bana sövecek. Hani bu saatte acil miydi kanka, saç yağı acil miydi diye bana sövecekler diye çok korktum. Hiç öyle olmadı bu arada. Neyse şimdi saç yağı <laughs> demişken saç yağı aldım. Çünkü aşırı uzun süredir saç yağı istiyorum. Sanki benim bu ihtiyacım olan bir şeymiş gibi hissediyorum saçıma. Yani şu tiftikliği alması için. Sonra en heyecanlı olduğum kısım, en acil olan şeylerden bir tanesi buydu. Salisilik asit aldım Şilek'in. Bu markayı hiç denemedim. Bir öneriyle de almadım. Sadece salisilik asit istiyordum ve sadece bunun salisilik asitini bulabildim. Gözeneklere çok iyi geliyor diye duydum. Ve Selin de bayağı da kullanıyordu ve gerçekten kızın gözümün önünde gözenekleri yok oldu yani. O yüzden kullanmaya başlayacağım. Bir de ufak bir market alışverişi yaptım. Onu yarın sabah gösteririm artık. Şimdi duşa girip direkt uyuyacağım çünkü gerçekten mahvoldum. Yani gerçekten pilim %2 bile değil. Öyle söyleyeyim size yani. Şu an böyle hani şarja takınca böyle açılıp kapanan açılıp kapanan telefonlar var ya. Şu an oyum yani. <laughs> Günaydın, günaydın. Bugün çarşamba ve benim çarşamba günleri hiç dersim yok. Ama genelde hep bir iş buluyordum kendime yapacak yani. Bu sabah da yogaya gidecektim normalde 10'da ama dedim ki hayatta kalkamam. Dedim ki artık alarmla kalkmak istemiyorum. Çünkü bir süredir sürekli alarmla kalkıyorum ve hani 7, 7.30, 6, 6.30 falan hani. O yüzden kendime bir off day verdim. Bugün böyle çamaşır yıkayacağım yurtta. Dışarıda çıkmayacağım muhtemelen. Belki akşamki bir yoga seansına giderim diyordum ama yine Ayazağa'da toplanacağız. O yüzden hiç git gel yapıp yormayacağım yani. Şimdi size dün aldığım şeyleri göstereceğim. <laughs> Ve en önemlisi sadece bunun için gittim. Küçük kahve filtresi aldım. Çünkü filtrem bitmişti. Ve ben şunu kullanıyorum. Kiwi'nin bu küçük filtre kahve makinesini kullanıyorum ve gayet memnunum bu arada. Hatta yani bunu Duru yurttayken kullanıyordu. Şimdi ben kullanıyorum. Yıllardır kullanıyoruz yani. O yüzden bayağı memnunuz da <laughs> ailecek. Onun için minik bebek filtre kağıdı aldım. Şimdi bu Rossmann'da 100 liraydı. Ne alaka bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama sadece indirimde gördüm ve aldım. Çünkü çok özledim gofret yemeyi. <laughs> Artık 36 lira olduğu için ve hiç de indirime düşmediği için alamıyorum. Sonra bir de kudurmuş gibi granola aldım. Halbuki dün almıştım kendime cereal. Bunu yiyorum. Buna karşı bir otistiklik geliştirdim ve bilmiyorum canım sürekli bunu çekiyor. Bunu Cevahir'deki büyük Migros'ta gördüm. Ve yani çok ucuzdu. 40 lira falan bile değildi. Böyle 36 lira falandı. Deneyeceğiz. Canım böyle ekşilik ve ferahlık istedi ve dedim ki tamam seni de alacağım. Şimdi kahvaltı edeceğim ve filtre kahve demleyeceğim. Filtre kahve demleyeceğim için çok mutluyum.
Size bir yeteneğimden bahsetmek istiyorum. Bunun üstünde hiçbir gördüğünüz üzere ibare yok. <laughs> Ama ben hatırlarsınız daha önce su kimyasalları laboratuvarında da çalıştığım için su doldurmak konusunda çok iyiyim ve tam bunun dördüne kadar doldurabilirim. Bakın fark ettiyseniz perfect bir seviyede <laughs> su doldurabiliyorum. Çamaşırhaneye geldim ve çamaşırhane boş. Şu an gerçekten dünyanın en mutlu kızıyım. Çünkü çok fazla çamaşırım vardı. Şu çamaşır sepetlerinden istiyordum hep. Görüp çok hoşuma gidiyordu. Yani çok tatlılar gerçekten. Sadece ben bunu zaten çamaşır sepeti olarak da kullandığım için katlayarak kullanmıyorum. O noktada yerden kazanmıyorum, anladınız mı? Kendi başıma yaşarken bütün çamaşırlarımı ayırıyordum. İşte yok havlular ayrı yıkıyordum. İç çamaşırlarını ayrı yıkıyordum. İşte ne bileyim bazı renk type'larını ayrı yıkıyordum falan. <laughs> Şu an sadece koyu renkliler ve açık renkler şeklinde ayırıyorum. Yoksa bu şartlarda survive edebilmem mümkün değil yani. Favori çamaşır yıkama programından bahsetmek <laughs> istiyorum. Genelde hızlıya alıyorum ve hızlının sıcaklığını 40'a getiriyorum. Ve sıkmasını arttırıyorum. Çünkü çok iyi sıkmıyor bence makineler. Ve 38 dakikalık 40 derecede bir program. Bence dünyanın en ideal çamaşır yıkama programı. <laughs>
Aslında şey dersi var mı mesela, bir maket yapıyorsunuz ve hoca üstüne çıkıyor, sağlam mı diye bakıyor.
Oturtursun mesela benzer bir şey. Önüne sadece bir şey değişik yaparsın. Arkasında Arkadaşlar şimdi bir saatim falan kaldı galiba atölyenin kapanmasına ve bir tane ceket dikeceğim. Bütün kalıplarımı kestim. Şimdi makinenin başına oturacağım ve speedrun yapacağım, tamam mı? Bu vlogu tekrar açtığımda bakalım ne kadar bitmiş olacak. Let's go. Dostlar olmadı. Bu kadar oldu. Bir de ya aslında tulumlasam bitiyordu bu arada bakın. 20 dakikam daha olsaydı gerçekten bitmişti.
Yeter artık.
Başaramadık usta. Şimdi atölyeden çıktık sonunda. Bugün ya bizim atölyemiz 4.30'da kapanıyor ve bence çok az, aşırı az. Bugün yalvar yakar 5'e kadar açık tutabildik yani. O yüzden speedrun'da dikmeye çalıştım. Yarına bu ödevin teslimi. Deri bir ceket dikeceğim. Onun mock-up'ı bu. Yani sadece müslinden hali. Çok küçük olmuş. O yüzden gerçek halini yaparken yarım inç genişleteceğim her yerden. Bir de kollarım oturmadı.
Ama onu da şu an oturduğu kadar oturtacağım. Sonrasında artık bakarız yani. Kol evimi biraz genişletmeyi düşünüyorum. Onun dışında çok verimli bir gündü. Aşırı güzel bir gündü ya. Selo ile böyle şey olduk. Hani biz burayı çok özleyeceğiz. Çünkü son 4 haftam şu an İTÜ'deki. Bunu zaten sürekli farkındayım. Bakın aylar öncesinden itibaren bunun farkındayım. Ve her gün zaten çok özleyeceğimi de biliyorum. Ama bugün bir ayrı vurdu çünkü böyle ice latte almıştım ve böyle sıcak bir yandan aşırı böyle ama masaya da güneş vuruyor. Dikiş dikiyorum, kumaş kesiyorum falan. Ya o kadar birinci sınıftaki bir günümü hatırlattı ki bana yani. Çok güzeldi. Şimdi yine Selin'le <laughs> yemek yemeye gideceğiz. Ve yarın sabah direkt açılır açılmaz tekrar geleceğiz atölyeye. Çünkü zaten Selin bazı eşyalarını falan bıraktı. Bakın öyleli. Onu yani yarın erken geleceğimize o kadar güvendik ki.
Yarın sabah belki ihtiyacım olur bana.
Abi Taksim'e bu saatlerde kapanış yapınca çok mutlu oluyorum. Böyle 9-10'da Taksim'den eve dönünce <laughs> çok mutlu oluyorum. Diyeceksiniz ki ne yapıyordun? Yogaya gittim ve hayatımda ilk defa restoratif yoga yaptım. Ve garipti ve çok meditatifti de. Ama çok garip yanları da vardı. Birazcık hoca kaynaklı da <laughs> olabilir. Alışkın olmadığım için ilk defa bu hocayla ders yaptım. Onu da yer yer yadırgadım. Ama overall aşırı meditatifti. Daha meditatif olabilirdi. Ama hocam tam bir gidik kızdı. Kendisine gerçekten bayıldım, o ayrı. Ama <laughs> yani bir daha sanırım restoratifi ondan almam gibi düşünüyorum. Kendi hocamın restoratifini aşırı merak ediyorum. Bakın neredeyim?
Kesinlikle çok mantıklı.
Ben göremiyorum.
Kanka o seninki ya.
Bunu nasıl zoom'dan çıkarıyorum oğlum?
Geriye çekebiliyorsun.
Şimdi Taşkışla Festivali'ndeyiz. Bugün son günüm ve çok bir şey yok şu an. Ve benim çok fazla işim var. O yüzden bir şeyler olacaksa eğer göremeyeceğim muhtemelen. Bu ne demek biliyor musunuz? Dün gece Selo'da kaldım. <laughs> Abi saat 3 oldu. İnanılmaz ata vizeme çalışmam gerekiyordu. Yapmadım henüz hala. Şimdi koşarak kampüse gidiyorum ve kütüphaneye gideceğim. Yani direkt. Acil. Yarın 3'te vizem. Halledebileceğime inanıyorum. Ama yani bu vizeye çok çalışmak istiyordum. Biraz yalan, birazcık yalan oldu.
Uy, sonunda yurda geldim. Geçen Ata 101'de de böyle yapmıştım. Bir şekilde derslere girmiyorum. Çünkü genelde hep yani yüz yüze derslerimin arasında oluyor falan filan, online ders işte olarak. O yüzden ne kadar sevsem de derslere katılmıyorum, tamam mı? Sonra son gün <laughs> sınavdan bir gün önce kütüphanede oturup dersi çarpı 2'de böyle kesintisiz 7 saat izlemek suretiyle sınava çalışıyorum. Ve size yemin ederim o kadar keyif veriyor ki. Bakın bugün kütüphanede böyleyim <laughs> falan. Hani böyle keyiften dört köşeyim. Başka hiçbir şey benim ilgimi muhtemelen 6 saat straight bir şekilde tutamaz. Yani bir dikiş dikmek, iki inkılap tarihi ya çok seviyorum. <laughs> Gerçekten saatlerimi verebilirim. O yüzden çok güzel bir gün. Total 5 saatte bitti. Saat şu an 11.30. Yani oldu olacak. Duşa da gireyim, dizi izleyeyim falan. Çünkü vize bir de yarın 1.30'da. Ve şey de yapmadım, hani izleyip geçmedim. Not da aldım. Yani yarın vizeden bir saat önce okusam yani hani yarın artık vizede görüşürüz. Gerçekten beynim aynen.
Ata mı?
Beynimin %1'i kaldı. 1,5.
Bilmiyorum. Benim 10.30'da herkesin 1.30.
Nerede? Aa.
Meda.
Benim de maden. Maden nerede?
Maden şey. Med yani elektrik elektroniğin üstünde kalıyor. Anladın mı?
Elektronik medin karşısındaki mi?
Evet. Nasıl tarif edeyim?
Üstünde dediğin oradan sola mı dönüyorum? Med Bey'e gider gibi.
Yurttan tarif edeyim mi sana?